Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının üzerine olsun.
Ey kulların acımadığı kimseye acıyan, ey kentlerin kabul etmediği kimseyi kabul eden, ey kendisine muhtaç olanları küçültmeyen, ey sürekli kendisinden bir şeyler isteyenleri nasipsiz bırakmayan, ey kendisine doğru kılavuzluk edenleri reddetmeyen, ey ithaf olunan küçük şeyi de kabul buyuran, ey hoşnutluğunu kazanmak için yapılan az ameli de ödüllendiren, ey az amele büyük karşılık veren, ey kendisine yaklaşana yaklaşan, ey kendisinden yüz çevireni kendisine doğru çağıran, ey nimeti değiştirmeyen, cezalandırmakta acele etmeyen, ey iyiliği nemalandırıp çoğaltan, kötülüğü bağışlayıp ortadan kaldıran, arzular kereminin sonuna ulaşmadan hacetlerine kavuştu. Dilek kapları bol bağışınla hemen doluverdi. Sıfatlar seni anlatmadan dağılıp gitti. Çünkü her yücenin üstünde en yüce yücelik ve her ululuğun üstünde en onurlu ululuk sana aittir. Her büyük senin katında küçüktür. Her onurlu senin onurunun yanında hakirdir. Senden başkasına gidenler eli boş geri döndüler. Senden başkasını arayanlar hüsrana uğradılar. Senden başkasına konuk olanlar mahvolup gittiler. Ve senin fazlından nimet isteyenlerin dışında diğer nimet isteyenler kıtlığa duçar oldular. Kapın isteyenlerin yüzüne açık, ihsanın dileyenler için mübah, imdadın imdat isteyenlere yakındır. Sana ümidi olanların ümitleri boşa çıkmaz. İhsanını isteyenleri mahrum bırakmazsın. Mağfiretini dileyenleri azabına düçar etmezsin.
Sana karşı gelip muhalefet edenlerden rızkını esirgemezsin. Seninle düşmanlık edenlere hilminle davranırsın. Kötülük yapanlara iyilik yapmak adetindir. Haddi aşanlara mühlet vermek sünnetindir. O kadar mühlet verirsin ki mühletine aldanarak hakka geri dönmez, batıldan el çekmezler. Oysa sen emrine dönmeleri için onlara mühlet verir. Saltanatının sürekliliğine güvendiğin için onları hemen cezalandırmazsın. Sonuçta saadet ehlinden olanları saadete kavuşturur. Şekavet ehlinden olanları şekavetle baş başa bırakırsın. Hepsi de sonunda hükmüne dönecek, emrine boyun eğecektir. Uzun süre onlara mühlet verirsin. Saltanatını gevşetmez, onları cezalandırmakla acele etmeyişin, aleyhlerindeki açık kanıtını geçersiz kılmaz. Kanıtın dimdik ayaktadır. Geçerliliğini kaybetmez. Saltanatın sabittir, zevali olmaz. O halde sürekli azap senden yüz çevirenindir. Hor edici ümitsizlik senden ümidini kesenindir. Ve en kötü bedbahtlık müsamahana aldanandır. Böyle biri azabında ne de çok bocalayıp duracak. Cezanı çekmesi ne de uzun sürecek. Kurtuluşla arası ne de uzak, içinde bulunduğu durumdan çıkması ne de zor olacak. Bütün bunlar adil yargınla, insafa dayalı hükmünle olacak. Kimseye zerre kadar zulmedilmeyecek. Çünkü sen daha önce kanıtlarını sergilemiş, mazeretlere yer bırakmamışsın. Cehennemden korkutmuş, cennete teşvik etmişsin. Örnekler vermiş, kıssalar anlatmışsın. Hemen cezalandırmaya kadir olduğun halde uzun süre mühlet vermiş, cezalandırmayı geciktirmişsin. Süre tanınan acizlikten, mühlet vermen gevşeklikten, azap etmekten sakınman gafletten, Beklemen iyi geçinme isteğinden değildir. Böyle yapıyorsun ki kanıtının daha açık, kereminin daha kamil, ihsanının daha bol, nimetin daha eksiksiz olsun. Bu şimdiye kadar böyle olmuş, böyle devam edecek. Kanıtın bütünüyle anlatılmaktan çok daha yüce. Büyüklüğün künhüyle belirlenmekten çok daha yüksek. Nimetin tamamıyla sayılmaktan çok daha fazla ve ihsanın en azının bile şükrü yerine getirilmekten çok daha büyüktür. Suskunluk seni övme gücünü almış benden. Çekingenlik seni ululamaktan aciz kılmış beni. Yapabileceğim en fazla şey Rabbim, aczimi itiraf etmektir. Bu yüzden kapına gelmiş, ihsanını dilenmekteyim. O halde Muhammed ve aline selat eyle ve münacatımı işit, duamı kabul buyur. Günümü başarısızlıkla sonuçlandırma. İsteklerim hususunda reddetme beni. Katından ayrılışıma ve tekrar sana dönüşüme değer ver. Hiç kuşkusuz sen dilediğini yapmakta güçlük çekmez. İstenenden aciz kalmazsın. Çünkü sen her şeye kadirsin. Günahlardan sakınmamız, itaate güç bulmamız ancak yüce ve büyük Allah'ın yardımıyladır.